Geri sonra.
Tamam hadi hadi devam et.
Evet Afgan e, ve Somali arkadaşlarımızla beraber Bartın'ı geziyoruz. İnşallah ileriki zamanlarda başka yerlerde gezeceğiz. Muhammed maşallah Muhammed benden iyi Muhammed benden iyi gezmiş buraları. Ben Zonguldak'ta 14 senedir Zonguldak'tayım. Arkadaş daha bir senelik oralarda.
Aynen.
Amasra'yı 3-5 defa gezdi değil mi? 6-7 defa.
Aynen beşten daha fazla gezdim bir de yine de gezdirdim yani.
Oo, daha fazla gezmiş. Evet, gezdirmiş.
Yani ablamız bir de tanışıyoruz.
Süper, süper.
Ondan sonra getiriyoruz LG Tour'dan LG Tour boyu for Travel Tourism orada çalışıyoruz bir de.
Süper, süper, süper.
Aynen.
Şu tarafı
Ben de sevdim, ben de sevdim. Gel.
Sulandırma lan.
Arkadaşlar ben 31 memleket gezdim. Ee, bundan 3 gün önce Bodrum'daydım.
Oo.
İnanın Bodrum güzel ama e, Bodrum kanalizasyon kokuyor. Bunu Amasra'da görmedim. Şimdi gerçi aşağı ineceğim bakalım orada da bir şeyler kokuyor mu? Temiz mi? Daha iyi notunu vereceğiz.
Abi tut bakalım.
Türkiye'mizin güzelliklerini
Hocam tut tut bunu tutacak mısın?
Allah!
Allah Allah.
Elbette.
İşte ama tutsaydın iyi olurdu ha.
Geziyoruz, gezmeye devam ediyoruz. Güzellikleri sizle paylaşıyoruz. Amasra güzel, Bartın Amasra. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Ben de. Yeni insanlar gibi. Diğer arkadaşlar gibi. Evet.
Bedava. Bedava verme abla ver.
Görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Abi de abi.
Yürü git lan.
Ver bir tane daha.
Aç bakayım.
Bekle seninki daha güzel gelsin.
Hadi dur bakalım. Ahmet Zeki al al. Al kardeşim.
Tamam. Tamam anneciğim.